2001 yılında Jurassic Park 3'ün vizyona girmesinin ardından seri 14 yıllık bir sessizliğe büründü. Ta ki 2015'te Jurassic World çıkana kadar. Film dünya genelinde en çok gişe hasılatı yapan filmlerden biri oldu. Ardından 2018'de Jurassic World Fallen Kingdom çıktı. Sonra Cretaceous Kampı, ardından 2022'de Dominion vizyona girdi ve sonra Chaos Teorisi yayınlandı. 2025'te Rebirth vizyona girdi ve şu anda serinin gidişatı belirsiz. Bugün size Jurassic World'un inatla yaptığı bir hatadan bahsedeceğim. Videoya başlamadan önce videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ayrıca isterseniz beni Instagram ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Videoya dönersek 2015'te Jurassic World ile seriye şu düşünce girdi. İnsanlar dinozorlardan sıkıldı. Onlara ilgisini kaybetti. Peki bu ne kadar doğru? Gerçekte böyle bir durum olsaydı nasıl olurdu? Ondan bahsedeceğim. Jurassic World serisinde özellikle Rebirth ile anlıyoruz ki millet dinozorlardan soğumuş. Hatta onlara yolda gördüğümüz kökürcün muamelesi yapılıyor. Peki diyelim ki gerçek hayatta Jurassic Park benzeri bir park açılsa ne olurdu? Senaryoya şöyle başlayalım. Colossal Genetics bütün projelerinde başarılı oldu ve Pleistocene Park gibi bir şey kurdu. Yıllarca kendinden söz ettirir. Düzgün yönetilirse doluluk oranı %93'ün altına inmez. Hatta başarısı sayesinde Birleşmiş Milletler'den finans desteği de alabilir. Ayrıca diğer devletler de kendi genetik şirketleriyle bu yarışa girer. Ortam adeta genetik şirketlerinin silahlanma yarışına dönüşür ve bir şirket çıkıp dinozorları klonlamayı başardı diyelim. Gazete ve haber sayfalarında manşet olur. Yıllarca internette popüler olur ve şirket daha park bile olmadan deli gibi para kazanır. Park açmaya karar verdiklerinde ve düzgün yönetildiğinde doluluk oranı %96'nın aşağısına inmez. Ve bu oran 10 yıllarca sürer. Tabii bu senaryoda rakip bir dinozor parkı yok. Şirketin sahibi ailesini yüzlerce nesil zengin edecek kadar para kazanırdı. Bu senaryoda hayvan bahçeleri ve paleontologlara ne olurdu? Hayvan bahçelerinin çoğu batar, hatta içerisinde dinozor bulundurmayan hepsi kapanırdı. Paleontologların konusuna gelirsek o toprağı kazacak ve hayvanı anlayacak kişiler lazım. O yüzden onlara pek bir şey olmazdı. Dinozor parkının açılmasının etkisi en az 80 yıl sürerdi. Sonra etkisi azalır ama hala önemli bir yer olurdu. Dinozorların doğaya salındığı senaryo daha farklı bir durum. Onu başka bir videoda ele alacağım. Onu da izlemek isterseniz abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Genel anlamda böyle bir senaryo olurdu. Peki Jurassic World niye böyle düşünüyor? Aslında çok basit bir nedeni var. Melezler için hikayesel gerekçe lazımdı. Ayrıca Rebirth için de ada konseptinin bir meşruluğa ihtiyacı vardı. Asıl olay bu. Ama böyle bir durum olma ihtimali de var. Sonuçta bu en kötü senaryo denebilir.
Sonuçta günümüzde her şey çok hızlı trend oluyor ve sönüyor. Ama Jurassic World'un 7 senelik ömründe doluluk oranı %92 idi. Bu hem bir adada olması ve fiyatlarına göre çok iyiydi. Tabii Jurassic World'u iş adamları yönettiğinden ve iş adamlarının önem verdiği tek şey rakamlar olmasından kaynaklı melez yapma fikri ortaya çıktı ve bu melez yapma fikri de parkı batırdı. Ayrıca 200 yıldan daha fazla bir süredir hayvan bahçeleri var. İnsanlar fillere veya gorillere olan ilgilerini kayıp mı etti? Hayır, aynısı bir dinozor parkı için de geçerli. İnsanlar illa o parka gidecek, bir şeyler satın alacak, biletleri alacak, internette o parktan görüntüler yayınlayacaklar. Kısaca Jurassic World'un düşündüğü gibi böyle bir parkın açılması dinozorlara olan ilgiyi azaltmaz. Ki her yeni Jurassic filmi yayınlandığında o dönem dinozorlara ilgi artıyor. Özellikle millet filmden sonra müzeye akın ediyor. Demem o ki diyelim ki bir dinozor parkı açıldı. Bu park uzun yıllar boyunca oldukça kalabalık ve bolca müşteriye sahip bir park olacak. Jurassic World'un düşündüğü gibi öyle azalacak bir kar edemeyecek durumda olmayacaklar. Ki az önce anlattığım gibi Jurassic World'un anlattığı gerçekle bizim gerçekliğimizdeki durumlar çakışıyor. Benim bu konuyla alakalı anlatabileceklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. İsterseniz Instagram ve Twitter'dan da takip edebilirsiniz. Instagram'dan da dinozor videoları paylaşıyorum. Aslında video değil, post ama oradan da takip edebilirsiniz. Orada çok fazla tarih öncesi canlıdan bahsettim. Beni dinlediğiniz için çok teşekkürler tekrardan. Başka bir videoda görüşene kadar bilimle kalın. Esenlikler dilerim.